Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Yasin. Öncelikli olarak Akvaryum Saati kanalına hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, bugün sizlerle beraber mini ithal akvaryum tanıtımı yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu akvaryumu dolap uygulamasından satın aldık. Ee, satıcı arkadaşımız da Erdem Bey de yüz yirmi beş lira olarak satıyordu. Ben bir teklif gönderdim. Teklifte seksen dört liralık bir teklif yolladım. O da sağ olsun kırmadı ve kabul etti. Ee, yirmi lirada indirim kuponumuz vardı. Bunu da uyguladık. Bu akvaryum bize şu dekoruyla beraber altmış dört liraya denk geldi arkadaşlar. Kargo dahil fiyatı. Ee, şimdi bu akvaryumumuzu şöyle tanıtayım. Normalde akvaryum markası şurada yazıyor. Büyük ihtimal bir Çin akvaryumu bu. Tek cam. Xilong akvaryum diye geçiyor. Gördüğünüz gibi model numarası bu şekilde arkadaşlar. Boyut olarak ise yirmi iki santim uzunluğu var. Şu şekilde yirmi iki santim yüksekliği var. Eni de sevgili dostlar on beş santim mini bir akvaryum. Yani yedi buçuk sekiz litre civarı bir akvaryum bu. Bu akvaryumda özellikle karides beslemek istiyorsak ya da betta beslemek istiyorsak gerçekten ona göre uygun bir şey. Şimdi içini açalım. İçi şöyle. Şurada küçük bir tepe filtresi var. Şurada ışığı varmış büyük ihtimal ama şu anda bunun ışığı yok. Motoru da yok sevgili arkadaşlar. Buna küçük bir motor ekleyeceğiz. Tepe filtresini aktif hale getireceğiz. Küçük bir led sistemi yaparız. Çok güzel bir karides tank olacağına eminim. Yine Lütfü'nün karideslerinde yumurtaları olanlar vardı. Onların büyük ihtimal yavruları yeni yeni çıkmaya başladı. O yavruları bunda boylandıracağız. Veya Kerimin Pet Dünyası kanalından bir adet betta alabilirim. Ee, Kerim Hoca'dan. Ee, belki o bettayı da besleyebilirim. Hiç belli olmaz bizim işimiz sevgili dostlar. Ama gerçekten bu tank çok güzel olacağına inanıyorum. Çünkü çok hoşuma gitti. Ufak. Ee, ben bunu iş yerimde kullanmak istiyorum ama belki bir çılgınlık yapıp evde de kullanabilirim sevgili dostlar. Sizler de eğer uygun akvaryum ürünlerini almak istiyorsanız dolap uygulamasını takip edebilirsiniz. Yanlış anlaşılmasın. Sponsorlu bir gönderi değil. Ama e, gerçekten çok uygun ürünler satılıyor. E, Erdem arkadaşımızdan bu aldığım üçüncü akvaryum. E, şu akvaryumu, küçük olan akvaryumu da ondan almıştım ben. Yine dolap uygulamasından gelmişti kendisi. E, gerçekten çok güzel. Ee, yine bunu da çok hoşuma gitti. Tam karides akvaryumu ya da beta akvaryumu olacak şekilde veya lepistes yavrularını da buna koyabiliriz. Hiç fark etmez. Ee, ama diğer balıklar için çok küçük kalır. Çünkü yedi buçuk sekiz litre civarı olduğu için sevgili arkadaşlar. Ee, sadece bu türleri beslememizde fayda var. Dekor da çok hoşuma gitti açıkçası. Şöyle bir fıçı dekoru. Gerçekten çok uyguna geldi akvaryum.
E, motoru ve ışığı da olsaymış tadından yenmezmiş ama onlara da biz temin edeceğiz inşallah. Sizlere bunu tanıtmak istedim. Evinizde, ofisinizde veya iş yerinizde küçük bir dünyam olsun diyorsanız bu şekilde bir akvaryum alabilirsiniz. İthal akvaryumların en güzel özelliği de arkadaşlar e, bombeli tarzında değil ama şöyle tek kanal özelliği var ve tek cam olarak geçmekte bunlar sevgili dostlar. Balığı daha iyi görmenizi sağlıyor. Benim akvaryumların hepsi ithal. Şöyle göstereyim. Bakın burada da yine bir ithalimiz var. kırk santim olan. Burada bir ithalimiz var. yirmi beş santim olan sevgili arkadaşlar. Bunun da ışığını yakalım. Bir dakika, bunun da ışığını yakmaya çalışıyorum. Bu da gerçekten çok güzel. Yakamadım. Heh. Pilli bir akvaryum ışığı taktık ama şöyle göstereyim. Görüyorsunuz gerçekten çok güzel duruyor görünüşleri. Eğer sizler de küçük bir dünya almak istiyorsanız bu şekilde bir akvaryumla hobiye başlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.